Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mayıs ayını anlatmak üzere karşınızdayım. Ama önce ne yapıyoruz? Abone oluyoruz. Videoyu seyrettikten sonra beğenirseniz eğer tabii ki beğen tuşuna basıyorsunuz ve dostlarınızla, arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz. Sonrasında kesinlikle sizden bir yorum istiyorum. Neler yaşadınız, neler oluyor hayatınızda? Bana haber verin, olur mu? Teşekkür ederim. Sevgili ikizler ve yükseleni ikizler olan sevgili dostlar, tekrar hoş geldiniz. Mayıs ayı çok olumlu, çok güzel, enerjileri de oldukça yüksek bir ay olacak. Sizler için özellikle kariyeriniz ve evim noktasında ani, beklenmedik, şok edici, çok kadersel olaylar geliyor. Özellikle kariyerinizle alakalı güzel ve olumlu bir şey yaşayacağınızı düşünüyorum. Hem de uzun süredir hayalini kurduğunuz bir şey olabilir bu. Söylemesi benden. Sevgili ikizler, tabii ki sadece bu değil. Merkür'ün 12. evinize geçmesiyle birlikte birazcık içeriye kapanma hissiyatınız olabilir. Arkanızdan dönen işleri duyabilirsiniz. Kimler ne demiş, ne dedikodular yapılmış, bunları anlama ve görme zamanı olacak sizler için. 12'sinde Akrep dolunayı var. Bu da sizin 6-12 aksınızda gerçekleşecek. Şimdi 6. evimizde, 12. evimizde aslında bir nevi sağlık evi. Öncelikle Güneş'in de burada olması, Uranüs'ün de burada olması ve Merkür'ün de buraya geçmesiyle birlikte bu yaşayacağımız dolunayda sağlığınızla alakalı bir farkındalığa erebileceğiniz gibi aynı zamanda rutin hayatınızın içerisinde gitmeyen noktaları da çok net keşfedebilirsiniz. Şimdi orada bizim eş göstergesi ya da birlikte iş yaptığımız insanları gösteren bir gösterge de olduğu için belki de günlük rutin hayatınız içerisinde birlikte iş yaptığınız insanların gerçek yüzünü görebilirsiniz. Tabii ki Uranüsyen bir dolunay olacak. Tabii ki siz belki çok fazla müdahale edemeyeceksiniz ama dedim ya, Merkür'den dolayı arkanızdan dönen olayları görme şansınız var. İşte belki de bunlarla alakalı bazı farkındalıklara ereceksiniz ve hatta yani hiç de beklemezdim ondan diyebileceğiniz şeyleri duyabilirsiniz. Bu sizin günlük rutin hayatınızı, evcil hayvanlarınızı, iş yapma şeklinizi, belki adresinizi, yakın aile dostlarınızı, daha doğrusu ailenizin kendisini de ilgilendiren bir alanda olacak, bilginiz olsun.
Evet, Satürn'ün 11. evinize geçmesiyle birlikte Jüpiter'e yapacağı olumlu bir açı var. 27'sinden sonra oraya geçecek tabii ki Satürn. Ama bu olumlu açı, yani sizin o sosyal çevrenizde ya da hayalleriniz, umutlarınız evinde ve para kazanma şekliniz, paranın geliş şekliyle alakalı evinizde bazı güzel ve olumlu olaylar yaşayacağınızı ve bunun çok kalıcı olacağını söyleyebilirim. Ancak bundan önce Jüpiter'in Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümüyle bir T kare açısı olacak. Sizi gerçekten zorlayacak. Yani belki bırakıp gitmeli miyim, evime mi dönmeliyim, bu işimi yapmalıyım, işte devam mı etmeliyim ya da başka bir işe mi geçmeliyim? Bunların kararını vereceksiniz ama ne karar verirseniz verin kesinlikle ileriye dönük ve sorumluluğunu alacağınız kararlar olsun. Başka bir işe geçmeseniz bile içinde bulunduğunuz, yaptığınız işin içerisinde size daha fazla sorumluluklar verilebilir ve bu aslında sizi biraz yorabilir. Kuzey Ay düğümü 10. evinizde. Aslında çok da önemli bir yerde. Hem burada güzel, beklenmedik ani sürprizler gelecek hem de burada sorumluluk alman gerektiği size gösterilecek. Hem de ciddi sorumluluklar alacaksınız ve para akış şekliniz, paranın geliş şekli değişecek. O yüzden zorlanabileceksiniz. Evet, ama başarıyla kalkacağınıza eminim bunun da altından. Ayın 27'sinde İkizler Burcu'nda, yani sizin birinci evinizde bir yeni ay olacak. Bu yeni ay Plüto'yla da oldukça güzel etkileşimler içerisinde. Şimdi Plüto ayın 4'ünde geri hareketine, yani retro hareketine başlayacak. O zaman sevgili ikizlerin yurt dışı bağlantılı işleri, yabancılarla yaptığı işler, akademik kariyer ya da mahkemelik, yani adli konuları gündem olacaktır. İşte burada sorumluluk alman gerekiyor ve hayatının değişimi için Plüton'un desteğiyle birlikte bazı kararlar vermek, yeni adımlar atmak durumunda kalacaksın sevgili ikizler. Bu bir mahkemeye başvurusu, bir mahkeme açmak da olabileceği gibi yurt dışı bağlantılı, yurt dışına gitmek, oraya yerleşmek, belki işte zamanında gitmek için başvurdun ama olmadı ya da belki bir Ne derler ona? Tayin, evet, ya da bir tayin daha önce istedin. Olmamıştı, işte puanın yetmedi ya da orada boşluk yoktu. Ama şimdi burada bunu destekleyecek. Yani tayin de olabilirsin, başka yere yerleşebilirsin, yurt dışı bağlantılı bir iş yapabilirsin, adli bir sürecin içerisine girebilirsin ya da eğer okuyorsan da belki de okulda bitirdin ama akademi anlamında bir kariyer elde etmek istiyorsan bunun için de başvurular yapabilirsin. Burayı destekleyecektir. Bu yeni ay. Oldukça olumlu ve güzel olacak sizler için de. Evet, 25 Mayıs'ta Satürn Koç burcuna geçecek. Dediğim gibi 11. evinizde hareket edecek. Retrosu ile birlikte yaklaşık 2,5 yıl kadar sizin 11. evinizde kalacak. Bu da aslında sosyal çevrenizde değişim yapmanız, orada sorumluluk sahibi olmanız, biraz kendinizi kısıtlamanız anlamına geliyor. Biliyorum ki sizler sosyal çevreyi seversiniz, insanlarla bir arada olmaktan keyif alırsınız. Ancak Satürn der ki, burada otoritedir ve onun verdiğini de kolay kolay kimse alamaz, ödüllerini biliyorsunuz. O yüzden Satürn'e boyun eğmek, onun istediği gibi davranmak çok önemlidir. Satürn burada der ki, bu kadar büyük bir sosyal çevreye ihtiyacın yok. Artık azalman gerekiyor. Bir şeylerin hayalini kurup kurup bırakmak yerine ya da işte böyle para kazanacağım, şöyle para kazanacağım deyip böyle hayaller kurmak yerine bunun sorumluluğunu alarak, bunu gerçekten istiyorsan ya da neyi istediğine karar vererek devam etmelisin. Bu yüzden de seni biraz kısıtlıyorum. Sorumluluk alman için sana dersler vereceğim diyen bir sürece giriyoruz sevgili ikizler. Dediğim gibi ödülleri çok büyüktür. <clears throat> O yüzden lütfen sorumluluklarımızdan kaçmayalım. Çok güzel bir ay olduğunu söyledim. Belki böyle anlatırken size çok keyifli gelmemiştir ama bunların hepsi sizin hayatınızın daha güzel olması adına sistem tarafından bizlere verilen armağanlardır. Lütfen bunu unutmayalım. Tabii ki ay içerisinde haftalık programlarda daha net, daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım sizlere neler yaşayabileceğimizi ama keyifli ve güzel olacak. Onu tekrar söylemek istiyorum. Aylık olarak yorumum bu şekilde ama haftalık yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın.